Selamun aleyküm. <clears throat> Kanalıma, evime <coughs> hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yani üç gündür İstanbul böyle e, yağmurlu bir soğuk havadan e, sizlere selam sunuyorum arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi bizler bildiğiniz gibi evdeyiz, uğraşıyoruz. İş güç her zaman aynı iş. Yani çok soğuk. Vallahi inan ki şuraya yüz bire gitmeye bile üşeniyorum. Soğuk bayağı. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Lokum da burada nöbet tutuyor. Bak kolinin içine. Kolun içine girmiş. Vallahi ben de midem çok ağrıyor. Baksanıza evin köşeli, sıcak köşelerini e, rüzgar yattığı yere bakın. Öyle akıllı ki peteğin önüne yatmış. Ben nereye oturacağım hiç bilmiyorum ben. Değil mi Rüzgar? Sıcağı çok seviyor peteğin önüne yatmayı. Kedilerin gerçi hepsidir de. Lokum Bey böyle yapmıyor. Lokum Bey yaramazlık peşinde. Gündüz hiç uyumaz Lokum. Ama bu yazık. Hep böyle burada yatıyor. Ha. Lokumun oyuna bakın. Lokum nerede şu anda? Lokumun derdi zoru ne var? Derdi zoru boğazı. Hiç doymaz. Obez. Ne istiyorsun? Hiç bak. Ne istiyorsun söyle. He? Mama mı istiyorsun? Mama bak. Mama, yaş mama yedin. Kuru mama yedin. E, kraker sabahtan bir iki kere verdim. Ya durmadan bunlar yasak biliyor musun? İyi bir şey değil ki. Aldın başını gidiyorsun. Evet, yürüyüşe falan mı çıksan biraz acaba? He? Biraz yürüyüşe çıksan mı acaba spor yapmak için? He? Lokum. Selam canlarım. Biraz e, konuşayım. Hem küçük bir vlog atacağım da. E, akşam e, Melek'le beraber e, karşılıklı ben İstanbul'dan, o oradan ikimiz canlı yayın yapacağız. İnşallah güzel olur. Akşam saat sekiz, sekiz buçuk gibi dedi. İnşallah bağlanırız. İnşallah izlersiniz. İzleyicimiz çok olur. E, bu arada valla burası çok soğuk İstanbul. Kaç gündür öyle. E, bana soracak olursanız ben dünden beri arkadaşlar gerçekten yani midem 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 ölüyorum. Bir e, kursa gittiğimizde bir tane sıcak poğaça yemiştim sabah çayla beraber. Ondan mı oldu, mideme oturdu mu, ne yaptı? İlaçlarım var, kullanıyorum, fayda etmiyor. Kullanmadığım bir şey kalmadı da e, şöyle şeyden baktım. E, bitki doktoru e, kekik çayı çok iyi geliyor dediler. Ben de kaynattım biraz da şimdi onu içeceğim. E, burada da havalar çok soğuk, yağmur, böyle çiğsi o kadar kötü ki hani olur ya hani Giresun'da oluyordu şeyde Mart ayında falan. Aynı burası öyle. Birazcık çektim zaten, biraz çekim yaptım.
Ee, bakalım hayırlısı inşallah, akşam sizleri canlı yayına bekliyoruz. Bizleri orada yalnız bırak. Gerçi Melek e, şey vardı, takipçileri bayat. Ben de orada yalnız bırakmazsanız, mahcup etmezseniz e, sevinirim. E, bakalım arkadaşlar, inşallah umarım güzel geçer. E, bu arada e, benim de saatim zaten az kaldı. İnşallah dolar. Bilmiyorum, bakalım ya. Vallahi hiç şeyim yok da. Keyfim de gözümün altları biraz biraz geçti. Suyu bol su içiyorum. Bir de kızılcık e, şerbeti yapmam lazımmış. Kompostu arkadaş getirtirdi bana ta Erzurum'dan. Allah razı olsun. O da pazartesi getirecek, onu kompostu yapacağım, içeceğim. Bir de kız kardeşimin arkadaşı varmış. Dolapta şeyi varmış böyle taze koyması. Onu da getirdiler. Bilmiyorum, inşallah yavaş yavaş geçecek. Baksanıza suratlarıma, vallahi bilmiyorum. Sizleri seviyorum. Ee, öpüyorum. Herkese selam söylüyorum. Kocaman öpücüklerle akşam bekliyorum arkadaşlar sizleri. İyi günler.
Hayırdır İnci?